Bu iki yıl boyunca ofisimiz tarafından yüz yirmi tane proje gerçekleştirildi. Bunların bir kısmı hala devam etmekte. Bu az sayıda bir e, proje değildir. Demek ki her sene tahminen altmış kadar leyha üzerinde çalışıyoruz. Şimdi sizlere e, çok kısa olarak e, çalışmalarımız arasında netice aldığımız e, bazı leyhalardan misaller, emsaller vermek istiyorum. Bunlardan biri <clears throat> biliyorsunuz ki geçen yıl kabul edilmiş olan Meişet Zorakiliği Kanunu'dur. <clears throat> Bu kanunun e, hazırlık çalışmalarında ofisimiz çok faal yer aldı ve hükümet organlarıyla gerek parlamentoyla çok yakın bir işbirliği içinde oldu. Ve kanunun kabul edilmiş olmasından dolayı <clears throat> çok mutluyuz. <clears throat> Şu anda o kanunun tatbikatı hayata geçirilmesiyle ilgili önemli çalışmaların içindeyiz. Diğer taraftan çirkili pulların yuvulması ile ilgili çalışmalarımız artmıştır. Ee, bu konuda da e, yine devlet organlarıyla çok yakın bir işbirliği içinde bulunuyoruz. Diğer taraftan sayın basın mensupları, bazı çalışmalarımız e, belki de tam olarak istediğimiz neticeleri alamamış olabilir. Ben eminim ki e, size biraz sonra örneklerini vereceğim. Bazı konularda başladığımız, e, sürdürdüğümüz yoğun diyalog önümüzdeki aylarda ve senelerde mutlaka ve mutlaka Azerbaycan'da uğurlu neticeler verecektir. Ama bugüne kadar hala e, tam olarak netice alamadığımız bazı konular var. Bunlardan biri toplaşma azadlığı ile ilgili olarak e, Azerbaycan kanunlarının tatbikinde icra makamları tarafından bizim görüşümüze göre yeterli derecede toleranslı davranılmamasından kaynaklanan bir problem var.
Cənab səfir, bildirdiniz ki, korrupsiya ilə, korrupsiyaya qarşı mübarizə ilə bağlı bir neçə təklifiniz, layihələriniz irəli sürülübdür. Hansı layihələr, e, təkliflər hökmə Tərəfindən qəbul olunmuşdu.
Korupsiya ile ilgili e, incelemelere e, ofisimizin de dahil edilmesiyle ilgili teklifler var. E, biraz önce bahsettiğim mesela bu merakların tokuşması ile ilgili kanunun e, daha ileri noktalara getirilmesi meselesi var. E, bizim aşağı yukarı dokuz on tane proje teklifimiz e, var. Bunların hepsi e, e, aklımda da değil doğrusunu isterseniz ama konular bilinen konular.
Diplomatik korpusun nümayəndələrinin İctimai Palata ilə görüşünə hökumətdən mənfi münasibətlər gəlir və Azərbaycanı idarə edən partiyadan əks reaksiyalar gəlir. Bu hallara münasibət və ümumiyyətlə nələr var ki, siz istəyərdiniz ki, onlar gedirkən onları da aradan qalxmış olsun, siz onları həll olunmuş görəsiniz, amma görə bilmirsiniz. Təşəkkür edirəm.
Şahsen incelediğim hiçbir konu yok. Sizin bu bahsettiğiniz İctimai Palata ile ilgili de bir hadise yok. O suni olarak yaratılmış bir, bir şey. Bize ne hükümetten, ne iktidardan, hiç kimseden bugüne kadar bu toplantılara niye katıldığımız şeklinde bir soru gelmiş değil. Ee, giderken e, hangi konularda narahatım? Tam rahat değil. E tabii insanın her konuda rahat olması mümkün değil. Ben size e, bu konuşmamın son bölümünde naklettiğim e, hususlar e, tamamlanmamış çalışmalar olarak görüyorum onları. Mesela işte toplaşma azatlığı var, e, seçkilerle ilgili bir takım konular var, o kanunların gözden geçirilmesi meselesi var. Medyanın geliştirilmesini istiyorum. Mesela siz de biraz önce bahsettiniz bu benimle ilgili, bizimle ilgili İctimai Palata <laughs> konusunda. Yani ciddi bir medyaya yakışan şeyler değil bunların üzerinde bu kadar durmak zaten. Ee, hukuk reformu ile ilgili e, konulardan bahsettim. Yürenel adliye meselesi var. Ee, saklama yerlerindeki kişilerin, saklanan kişilerin haklarıyla ilgili kanun çalışması var. Efendim, e, merakların kokuşması gibi konular var. Yani bütün bunları saydım. Bunlar ülkenin demokrasi yolunda daha ilerlemesi ve rekabetçi eşit şartlar altında halka rekabet imkanları sağlayacak düzenlemelerin yapılması ile ilgili konular. Ee, bu konularda e, zaman içinde ancak gelişme olacaktır. Zamana ihtiyaç olduğunun farkındayız. O bakımdan narahat değilim. Ama bu zaman Gelmediği için henüz narahatım.